Herkese merhaba, ben İlayda. Bu videoda kartondan çiçek yapacağız. Bu şekilde 4 tane çiçek yaprağı belirledim kendime. Bunları buradan keseceğiz. Daha sonra bunlara uygun kartondan şekiller çıkartacağız. Renkli kağıtlardan da yapabilirsiniz ama karton hem daha dayanıklı olacaktır hem de daha güzel gözükecektir. Bu şekilde bir bölüm çıkartıyorum buradan. Yaprakları kesmek için yeterli olacaktır. Bu şekilde kağıtları kestim. Şimdi en büyüğünden 6 tane, bir ortasından 5, diğerlerinden de 4 tane olacak şekilde kağıtlar keseceğim. Böyle yerlerini belirliyorum. Hepsinden bu yazdığım sayılar kadar keseceğim.
Evet, şimdi kestiğimiz parçaları elime alıyorum. Bu şekilde ortasından hafifçe keseceğim ve birini diğerinin üzerine katlayacağım. Bu katladığım noktadan yapıştıracağım. Hepsinin orta kısımlarını kesiyorum önce. Kesme işlemini bitirdikten sonra gördüğünüz gibi bir tarafına pirit sürüyorum. Diğerini de onun üzerine katlayarak yapıştırıyorum. Piriti güzel sürdüğünüzden emin olun. Sıvı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz tabii ki. Diğer tüm yapraklar için aynı işlemi uyguluyorum. Hepsini bitirdikten sonra daha önceden yaptığım bu bloğu alıyorum. Bunun üzerine sıvı yapıştırıcı sürerek yaprakları en büyük olanları dışta, en küçük olanları içte olmak üzere üst üste yapıştıracağım. Ve böylece bu güzel çiçeği bitirmiş olduk. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve denemek istersiniz. Kanalıma abone olur, videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.